Ben Bay Disleksi Furkan Sadri Er. İsteyene yöntem çok. O yüzden de çarpım tablosunun pratik yöntemlerini gösteriyoruz. Çarpım tablosunu öğrenmeyen kalmayacak diyoruz. Online derslerimizde devam ediyor. Birkaç pratik yöntem göstereyim size şu anda. 6 çarpı 4. 4'ün yarısını alıyoruz. Ve hemen buraya yazıyoruz. 4'ün yarısı 2. Hemen 4'ü de yan tarafına koyuyoruz. 6'nın yanında çarptığımız rakamı. Yani 6 kere 4 24. 6 kere 6. 6'nın yarısını alıyoruz. 3. Hemen yan tarafına da 6'yı yazdık mı? 6 kere 6 36. 6 kere 8. Bunun 8'in yarısını alıyoruz. 4. Ve hemen 8'i buraya yazıyoruz. Yani 6 kere 8 48. Dediğim gibi online çalışmalarımız devam ediyor. Beğeni ve paylaşımlarınızı bekliyorum ki daha çok insana sesimizi duyurabilirim. Hepinizi seviyorum. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.